Tamam, hoş geldiniz. Şimdi bu ünitenin ikinci bölümüne başlıyoruz. Daha önemli kavramlara daldığımız için hazır olun. Hemen başlayalım.
Bu eğitim, A B tarafından finanse edilen CodeForFuture projesinin bir parçasıdır. Proje, Zient G M B H tarafından L dört Y Learning for Youth G M B H ve Seyhan Danişment Gazi Anadolu Lisesi işbirliğiyle koordine edilmektedir. Bu girişimden daha fazla programlama içeriği için bizi izlemeye devam edin. Daha fazla kaynak için lütfen açıklamadaki bağlantıyı takip edin.
Şimdi programlama kariyerinin daha derin faydalarına bakalım. Bunlar sadece iş unvanlarının ötesindedir. Birincisi, problem çözme ve inovasyondur. Programlamanın özünde problem çözmek vardır. İster bir hatayı düzeltiyor olun, ister yeni bir özellik geliştiriyor olun, ister tamamen yeni bir şey oluşturuyor olun, sürekli eleştirel düşünüyor ve yaratıcı çözümler geliştiriyorsunuz. Bu beyninizi aktif tutar ve sizi olumlu yönde zorlar. Sonraki, programlamada yaratıcılık. Birçok kişi programlamanın sadece mantık olduğunu ve yaratıcılık olmadığını düşünür, ancak bu kesinlikle doğru değildir. Programcılar sıklıkla benzersiz web siteleri, etkileşimli uygulamalar ve hatta dijital sanat eserleri tasarlarlar. Sanal gerçeklik deneyimleri veya sanatsal enstalasyonlar gibi projeler programlamanın yaratıcılıkla nasıl bir araya getirilebileceğini gösteriyor. Dolayısıyla yaratıcı olmayı seviyorsanız ve hayal kurmayı seviyorsanız, programlama buharı atmanın harika bir yolu olabilir. Ve son olarak, esneklik ve iş-yaşam dengesi. Programlama kariyerinin en büyük avantajlarından biri esnekliktir. Teknoloji sektöründeki pek çok iş uzaktan çalışma, esnek çalışma saatleri veya serbest çalışma imkanı sunuyor. Bu, kendi programınızı ayarlayabileceğiniz ve istediğiniz yerden çalışabileceğiniz anlamına gelir. Bu özellikle sağlıklı bir iş-yaşam dengesi sağlamak açısından oldukça faydalıdır. Bu bölümü sonlandırırken, programlama kariyerinin neden bu kadar ödüllendirici olabileceğini açıklayan iki önemli nedene daha bakacağız. Birincisi, yüksek kazanç potansiyeli. Nitelikli programcılara olan talep yüksek olduğundan, birçok programlama işi cazip maaşlar ve yan haklar sunmaktadır. İster yazılım geliştirme, ister veri bilimi veya siber güvenlik olsun, programlama maddi açıdan kazançlı bir kariyer yolu olabilir.
Bu, kelimenin tam anlamıyla karşılığını veren bir beceridir. Sonra, küresel talep ve mobilite. Programlama tek bir ülke veya sektörle sınırlı değildir. Programlama küresel bir dildir. Bu, becerilerinizin sizi neredeyse her yere götürebileceği anlamına gelir. Yerel bir şirkette, çok uluslu bir ekipte veya hatta dünyanın dört bir yanındaki müşteriler için serbest çalışan olarak çalışabilirsiniz. Bu küresel esneklik, programcıları günümüzün uluslararası iş piyasasında daha uyumlu ve çekici kılıyor. Kısacası, programlama sadece anlamlı bir iş sunmakla kalmıyor, aynı zamanda yüksek kazanç potansiyeli ve hem profesyonel hem de kişisel olarak küresel çapta çalışma şansı da sunuyor. Bu konuyu sonlandırırken, programlama kariyerinin iki önemli unsurundan daha bahsedeceğiz: sürekli öğrenme ve fark yaratma. Birincisi, sürekli öğrenme ve uyum. Teknoloji sürekli gelişiyor. Sürekli olarak yeni programlama dilleri, araçları ve çerçeveleri ortaya çıkıyor. Dolayısıyla programlamayı öğrenmek aynı zamanda öğrenmeye devam etmeyi öğrenmek anlamına gelir. Programcı olmak meraklı olmak, becerilerinizi güncel tutmak ve değişime açık olmak demektir. Neyse ki, kendi hızınızda büyümenize yardımcı olabilecek sayısız çevrim içi platform ve topluluk var. Sırada güçlendirme ve sosyal katılım var. Programlama sadece uygulama veya web sitesi oluşturmakla ilgili değildir, aynı zamanda iyi şeyler de yapabilir. Programcılar, gerçek dünya sorunlarını çözen, eğitimi destekleyen, sağlık hizmetlerini iyileştiren veya çevresel sorunları ele alan araçlar geliştirebilirler. Bu, çalışmalarınızın toplumunuz ve hatta dünya üzerinde olumlu bir etki yaratabileceği anlamına gelir. Özetle, programlama hem mesleki hem de kişisel anlamda gelişmenize yardımcı olur. Sadece bir beceri öğrenmiyorsunuz, hayat boyu öğrenme zihniyeti geliştiriyorsunuz ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için teknolojiyi kullanıyorsunuz. Böylece programlamada kariyer fırsatları üzerine olan oturumumuzun sonuna geldik. Umarım bu, programlama dünyasının ne kadar çeşitli ve heyecan verici olduğunu daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. İster uygulama geliştirmek, ister büyük veri problemlerini çözmek, ister yapay zeka alanında çalışmak veya sadece yaratıcı yönünüzü keşfetmek isteyin, bu alanda herkese uygun bir şeyler var. Unutmayın, başlamak için her şeyi bilmenize gerek yok. Önemli olan sizin merakınız, öğrenme isteğiniz ve yeniliğe açık olmanızdır. O halde ilk adımı atın. Kodla deneyler yapın, küçük bir şey oluşturun ve nereye varacağını görün. Belki kendinizi şaşırtabilirsiniz. Katılımınız için teşekkür ederim ve gelecekteki eserlerinizi görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum.